Diş macunu seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları anlatacağım size bugün. Diş macunu seçiminde mutlaka florlu diş macunu seçmenizi öneririm. Flor, söylenilenin tersine zararlı bir madde veya yan etkili bir madde kesinlikle değildir. Yutulmadığı sürece veya yenilmediği sürece herhangi bir yan etkisi ve zehri yoktur. Florlu diş macunları zehirli veya yan etkili değildir. Tam tersine florun çürük önleyici etkisi olduğu için dişlerimizin minesine yararlıdır ve çürüğü önler. Diş hekimliğinde dolgu malzemelerin çoğunda bile florun çürük önleyici etkisinden yararlanabiliyoruz. Flor e, kullanımı hiçbir şekilde e, yutulmadığı sürece veya yenilmediği sürece yan etkisi veya zehirlenme gibi bir sıkıntı hiçbir şekilde yaratmayacaktır. Yetişkinlerde genelde e, bin beş yüz P P M'lik flor oranı diş macunlarında bizim için uygundur. yedi yaş altı çocuklar için ise bin P P M veya bin üç yüz elli P P M'lik bir flor oranı diş macunları için uygundur. Sağlıklı günler dilerim.